Yani masayı kullanın.
Herkese
Selamlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
hoş geldiniz arkadaşlar.
Cenker de işin içine girdi.
Yepyeni
Hadi bakalım.
<laughs> gülümsüyor.
Evet. İlk defa.
<laughs> Yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Ne videosu olduğuna bizim bugün dış ses karar verecek. Ve biz ona göre hareket edeceğiz. Ne videosu olduğunu bilmiyoruz. Dış ses bir sesini ver.
Birkaç tane kafamda vardı.
Ha?
Düşündüm, taşındım.
Onlardan birisini seçti.
Düşündüm, taşındım.
Seçti zaten.
Bayağı taşındım.
Taşındım, düşündüm. Ne yapacağız?
Taşındım.
Ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor şimdi?
Bir oyun var.
Ha, ne oyunu?
Oyunu siz de biliyorsunuz. Daha önceden videosunu gördünüz ama tabii bir sürü video seyrettik. Hangisi onu bilmiyorsunuz.
Hı hı.
Ben onu söyleyeceğim. Siz de ona göre tepki verin.
Hı hı.
Herkesin 3 hakkı olsun.
3 hakkı olsun. Evet, kuralları da söyle de ondan sonra şaşırmayalım.
Tabii herkesin 3 hakkı var.
Hı hı. Hı hı.
Ben bir şey söylediğim zaman hemen tepki vermeniz lazım.
Tamam.
Öyle bir oyun. Belki aşağı yukarı da aşağı yukarı canlanmış olabilir biraz
Biraz aklımda canlanmaya başladı.
Bir dakika, bir dakika.
kafanızda.
Ben bunu biliyorum.
Sıcak sıcak bir oyun. Bayağı sıcak.
Sıcak bir oyun. Oo.
Aa, benim aklımda.
Yakıyor falan.
Ne ki acaba?
Yakıyor falan.
Ne ki acaba? Ya peki bir dakika, tam kurallarını da söyle bize de ne olur. Gerçi onu yapar.
Buzdolabı. Oyunun adı buzdolabı.
<laughs>
<laughs> Yok canım, sen de dalga geçme bizimle.
<laughs> Yerde lav var oyunun adı.
Gerçekten mi?
Tahmin ettiğiniz üzere. Ben söylediğim zaman hemen tepki vermeniz lazım. Yoksa yanarsınız.
Biraz uzaklaşalım birbirimizden.
Olur. Mantıklı.
Uzaklaş.
Sen uzaklaş.
Kazanana ödül vereceğiz.
Güzel.
Ne kadar, ne ödül vereceksin? Para ödülü mü?
<laughs>
Manevi bir ödül.
Manevi.
Maddi <laughs> değil de.
Zıplarken bacağım bir kütledi.
Eymen direkt bir hakkını kaybedeyim diye uğraşıyor.
<laughs>
<laughs> Manevi bir ödül.
Ne yapacağız?
Para mara yok. <laughs> Tamam, maddi bir ödülümüz de olacak oyun sonunda.
Güzel.
Ona göre tabii Elçin'cim sana vermeyiz.
Kaybeden ceza alacak mı?
Çünkü sen yabancı bir insan değilsin. <laughs> Bizdensin.
Şimdi bir söyleyecek, çok ani söyleyeceğini biliyorum.
Evet.
Ben seni tanıyorum.
Hadi çok heyecanlandık.
Yani kafamda değişik. Yerde lav var.
<laughs>
Evet, seri kaçtınız.
Çok ani söyleyeceğini biliyordum bak.
<laughs> Evet, seri seri bir şekilde şimdi herkes sırayla odadan kaçacak. Elçin tecrübeli.
Esselam.
<laughs>
Yok,
Değdi sanki.
Yo.
değmedi.
Değmedi mi?
Değmedi. Kontrol ederiz ona.
Hayır.
Ben değmedi diye gördüm.
Şuraya değdim ya.
Salondan ne kadar kolay kaçıldı ya bizim.
Vallahi.
Kocaman salondan iyi.
Yastık olmasaydı kesin ölür.
Evet, yastıkları <laughs> saklasaymışık, o benim hiç aklıma gelmedi. İsterseniz burada durmayın. Burada çıkabileceğiniz bir yer yok.
<laughs> Bak.
Burada durmuyorum o yüzden.
Burada durmayın bence. Normal hayatınıza devam edin. Yani takılın. Mesela mutfakta olabilir mi? Yok, mutfakta. Evet, ben de dışarıdan geliyorum. Kendimin yarısını da göstereyim şöyle. Hepsini göstermedim. Ne yapıyorlar mutfakta, bir yakalayalım bakalım. Durmaz ailesi kolay gelsin. Yerde lav var. Oba. <laughs> Cenker eve sığmadım babacığım.
Buraya getir onları. Ay götürüyor.
Ya ben gidiyorum. Ben mutfakta tamamen çıktım. Çıktım.
Hadi görüşürüz anne.
Çıktım. Ben mutfaktan çıktım. Bak, ben çıktım mutfaktan.
Evet. <laughs>
Benim bacağım sakatlandı.
Gülmeyin ya.
Bir şeyler deniyor. Dene bakalım.
Tek tek.
Şimdi yüzüstü düşeceksin ya.
Hayır düşmeyeceğim.
Hı? Düşmez evde enteresan.
Yalnız son 10 saniye kaldı, haberin olsun ona göre.
Tabii bunun da bir zamanı var.
9, 8, 7, 6.
Çocuklar. Evet.
Benim bacağım sakat ama. Yani değişik.
<laughs> Ama nasıl çıktım oradan?
<laughs> Ama hakikaten anneniz zor da olsa çıktı. Yani
Arkadaşlar benim bacağım sakat, bacağım. Bacağımı
bacağım sakat.
Ne oldu bacağına?
da demin şu hareketi yaparken kırdım.
En son kırılmıştı onun bacağı da.
Ne oldu bacağına? Çok yoruldum.
Hadi bakalım. Güzel, yine siz devam edin. Yakalayamadık.
Tamam.
Bakalım balkonda Eymen vardı. Bir yakalayabilirsek onu. Eymen. Yerde lav var. Lav var. Seni sürekli durduğun balkonda yakaladım. Hadi bakalım. Süren azalıyor yalnız.
50, 49, 48, 47,
Buradan çıkabiliyor mu?
Eymen'i.
46. Hayır oradan çıkma.
Camdan çıkma. Kapıdan çık.
Yere değdi.
<laughs> Çok zor.
Haydi Eymen. Dikkat et canını acıtma.
Hayır ya, bu olmaz. Dur çekil çekil.
Ben.
Oba.
Oo Eymen. Tamam çıktın artık.
<laughs> Eymen Nice kaplumbağa gibi gidiyor Eymen.
Çıktın artık. Sen de bir amma yakalıyorsun Eymen.
<laughs>
Eymen.
Evet. Bu da olmuş.
Sabahtan beri düş artık.
Baba, annem ve abim hemen şuradalar. Abimin odasını spor yapıyorlar.
Odasında mı? Hadi gel. Gel yakalayalım. Birini yakalasak yer ker. Ekip kolay gelsin. Yerde lav var. Hadi bakalım. Bakalım nasıl kurtulacaksınız dedim. <laughs> Cenker gene bir yastık buldu. Yalnız ayağı yere değdi.
Neydi? Neydi?
Ayağın yere
Bitti.
Öyleydi.
Hayır. Şöyle oldu.
değdi gibi.
Şöyle oldu.
Tamam onu videodan bakarız. Ben de değdi gördüm.
O bildiğimiz değdi ya.
Tekrar bakarız ona. Tekrar
Abi o nasıl bir şey ya?
Tekrar bakarız orada var mı yok mu?
Bakın değmedi.
Sen ne yaptın gülüm?
Lavlar yükseliyor.
Ayakkabıyla oluyor mu ya öyle? Nasıl bir oyun oldu ya bu?
Anne, öldün sen bu arada.
Sen ne bu sevinç ya baya.
Çıktım, çıktım.
<laughs> Hadi bakalım hayırlı olsun. Nasıl yakalayacağız biz sizi böyle?
<laughs> Cenker değdi değil mi ayağına?
Bulacağım sizi, bulacağım. Bir yerde yakalayacağım. Elçin ne yapıyorsun gülüm?
İyiyim hayatım.
Ya müsaitsen benim şarj aletimi getirir misin?
Ya sen ne yapıyorsun hayatım?
Şarjım bitti. Kalkamadım da ya.
Nerede şarj aleti?
Yerde lav var. Hemen.
Nereye koydun şarj aletini?
Şu terlikleri alalım da.
Nereye koydun şarj aletini?
Ha, terlikleri yastıkları alamadık.
Baba yastıkları da al.
Aşk olsun Emrah. Bir daha benden hiçbir şey isteme.
Öyle düşünme ya.
Aşk olsun.
Oradan gelemezsin bu arada. Çok kötü attım.
Yastığı bize verdi. Niye verdi biz de anlamadık. <laughs> Onu da gönder.
Ya! <laughs> Gerçekten gidiyor.
Ne bu ya yastıkla? <laughs> Lavdan yastıkta kurtulanabiliyor muymuş ya?
<laughs> Beni çok pis yakaladın Emrah.
Lav ya. <laughs> Yanıyor her yer.
Gerçekten çok pis yakaladın.
Yastık atıp atıp kurtuluyorsunuz.
Bu arada 10 saniyen kaldı. 1, 2,
Yakmayın beni.
Kaybeden Elçin.
Aşk olsun.
Voka voka.
Ha? <laughs>
Eymen'in odasındalar şimdi. Yastıkları aldım.
Ha, şu yastıkları al ya. Şu yastıktan yırtıp duruyorlar. Hadi hadi yakalayalım yürü. Ekip ne haber?
İyi baba. Canım kardeşimle sohbet ediyorum.
Hayırlı olsun. Yerde lav var. Hadi bakalım. Hadi nasıl kurtulacaksınız? Yastığı aldık.
Yastık. Dırırırırın.
Ya ben nasıl kaçacağım ya?
Kutuları essem sıkıntı olur mu?
Olur. Ezme, ezemezsin. Ne yapıyorsun oğlum? Ha, kır. Yandı, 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 bitti, kül oldu. Cenker sen ne yapıyorsun? Kıracaksın şimdi oğlum.
Abi öyle bir şey olmaz, kıracağım.
Sakın o alttakine basma.
Cenker. Cenker yanlış iş yaptın.
Abi yaptığın iş yanlış bu ne ya?
Dur oğlum kıracaksın. Ayağın da kırılacak. Ne yapıyorsun lan?
Kırarsın gülüm. Niye sen böyle şey... Bir.
Bastım, bastım. Gitti.
Normal gülüm.
Üçümüz de yenildik.
Ayağına
Ne olacak şimdi? Bu sefer kazanan mı olacak? Bir kere daha mı yapacağız?
kazanan bence bir kişi var da dur bakalım.
Ben ikiyim.
Neyse.
Kazanan
Neyse.
Bak koltuğa çok sinir oldum zaten.
Ömrümüzü yedin Emrah. Bir düş artık yakamızdan. Bir düş. Hadi.
işim bu artık.
Hadi.
Koltuğa çok sinir oldum koltuğa.
Koltuğa <laughs> sinir mi oldu? Hayırlısı olsun.
Biz işimize bakalım.
<laughs>
Biz işimize bakalım.
Eymen'den güzel hareketler. Sinirli dede hareketleri yapıyor. Efendim?
Annem şu an mutfakta sandalye.
Tamam hadi gel. Gel bakalım. Yerde lav var. <laughs> Sandalyeleri kullanmak yasak.
Bence annem bir tık kısa süreden yaptı.
Çünkü sandalyeyle kolay kaçıyorsunuz.
Abim biraz...
Sandalyeyi kullanmak yasak mı?
Yani masayı kullanın.
Cenker. Ne yapacağım? Sandalyeyi kullanmak yasak dedi baba. Sandalyeyi kullanmak yasak.
Tamam.
Cenker kurtuldu. Sen istersen <laughs> kafana sık. <laughs>
Hayır, hayır.
Onlar lav onları eritir ya.
Onlar kurtarmaz ki.
Anne.
Lav ya bu. Şu lav olayını bir oturtamadık kafada. Bir gün 1 kilo lav alacağım geleceğim.
Bir dakika, bir dakika lütfen.
Heh.
Ya bu da zaten...
Al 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 al
Yanacaksın.
Bir.
Yandın.
al al.
Yandın. Hayırlı olsun. Zaten olmazdı.
Ama bayağı da uğraştım ya.
Eve
Lütfen bunu saymayın, şeylik yapmayın.
naylon poşette 1 kilo lav alacağım. Göstereceğim lav nasıl bir şeymiş. Anladın?
Ne oldu şimdi? 2 mi oldu?
<laughs> Gözümde canlanmadı. 1 kilo lav. <laughs> Naylon poşette getireceğim. Kimse de uyarmıyor.
Ne oldu şimdi?
Senin ikinci yanman oldu.
2.
Yani bir hakkı.
Cenker'le Eymen'in bir. Hadi bakalım.
Benimki iki.
Benim yıkamam lazım.
Hı?
İki benimki.
Yok yok, bir kere yandın yani. İki tane canım var onu diyorum.
Ha.
Tamam.
Bruh.
Orada yakaladım hepsini. Üçünü de şimdi alacağım aklını. Ekip ne yapıyorsunuz?
İyi zaten.
Hayır.
Baksana yüzünde bir leke olmuş da Eymen'in yüzünde kesmiş.
Ha. Odalarda lav var. Süper. Ne dedim ben?
Ya, şey var dedin lan.
Odalarda lav var dedim.
Odalarda lav var dedim. Siz odaya koştunuz.
Ama ben şu an odada değilim.
<laughs> Üçünüzü de yaktım.
Ben odada değilim.
Sen başka bir dünyadasın.
Evet.
Üçünüz de yandınız. Odalarda lav var dedim çünkü siz holde dursaydınız ya. Kandırdım.
Ya Emrah ya.
Ya dış ses zehir.
Ben bitti o zaman benim. Ama benim bitti hakkım o zaman.
Zehir zehir. Sen gittin. Sen gittin.
<laughs> Eğlendim.
Cenker'le Eymen'in de birer hakkı kaldı. Bakalım ikisinden biri kazanacak. Hayırlısı olsun. <laughs> Güzel güzel yedirdim. Cenker şok oldun değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Seni yeneceğim.
<laughs> Hadi bakalım.
Ver be.
<laughs> Elçin. Hadi bitirelim artık. İkisi de odada. Bakalım ne yapacaklar. İlk çıkan kazansın.
Bakalım Eymen mi Cenker mi? Hadi bakalım.
Ekip. Kolay gelsin. Yerde lav var. Odadan ilk çıkan kazanır.
<laughs> Abi. <laughs> Woohoo. Woohoo. İnşallah kalabilir. Kalamazsa öldüm.
Değmedi değil mi yere Eymen?
Bence de. Pozisyona bakıyoruz. Büyük bir ihtimalle değdi.
Biz de ben kontrol edelim ama değdi.
Değmiş mi? Evet. Evet değmiş.
Cenker kazandı.
Emrah, Eymen bitti.
Cenker sen kazandın.
Eymen.
Cenker kaybetmene gerek yok. Yani Eymen çıksa da
Evet.
Güzel.
Yarışmamızın
Cenker allem etti, kullem etti.
Oo.
birincisi Cenker.
Birincisi Cenker oldu.
Birincisi Cenker. Cenker!
Birincisi Cenker. Cenker sana manevi bir destek vereceğiz.
Nasılsın? Ne destek
Hadi inşallah.
Hı?
mesela ne vereceksin?
Aferin diyeceğiz. Yakışıklısın, güçlüsün falan.
İşte bu.
<laughs> Maddi bir
Hayır evladım.
Bence maddi destek olarak da bir 1000 TL'yi bence hak etti Cenker.
<laughs>
Evet, hak ettiğimi
Gerçekten çok.
hesabına atacağız, tamam.
düşünüyorum. Evet.
Tamam.
Hesabına bir 1000 TL atalım.
Hesabım var.
Ha?
Hesabı yok ki.
Kredi kartı var ya, onun limitini artıracağız. 1000 lira o da oradan harcayacak.
Evet, öyle bir şey yapacak.
Ceza almıyoruz değil mi? Ceza olmasın.
Yok, cezamız yoktu.
Ceza olmasın. Bugünkü videomuz.
Yani iyi mücadele ettiniz.
Evet.
Ama kazanan Cenker oldu. Bir Beşiktaşlı oldu kazanan.
Evet. Evet. Bir Beşiktaşlı.
İşte bu.
Ben de bu ay, bu sene Galatasaraylı olaraktan arkadaşlar Galatasaray'ın ocağına incir ağacı dikmeyi
Aa.
Ağzına da
hedefliyoruz değil mi?
Evet.
yakışmadı, evet, hayırlısı.
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere
Eymen kaybedebilirsin. Tebrik edeceksin. O kadar üzülme ya. Abini tebrik et.
Bana.
çok üzüldüm.
<laughs> Ama aslında çok güzel yöntem bulmuştun Eymen.
<laughs> Kanalımıza abone
Yani bence oyunu tam sen kazanacakken basit hata yaptın.
olup videolarımıza ne yapayım ben gerçekten?
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Eymen üzülme, yenmek de var, yenilmek de hayat.